Sevgili dostlar merhaba. Bugün Ali Ekber Çiçek'ten Gönül Gel Seninle Muhabbet Edelim isimli türkünün solfejiyle birlikteyiz. E, eğitim içeriğimiz genelde Nesim düzeniydi ama bu, bugün farklı bir e, düzende çalacağız. Normalde Nesimi düzende üst telimizi biz e, mi'ye ayarlardık. Fakat bunda re'ye çektik. Yani üst telimiz re olacak. Dolayısıyla sadece alt teli kullanacağız. Üst telde hiçbir şekilde bir yere basmayacağız. Bu şekilde bir ses gelecek. E, türkümüz beş sekizlik bir türkü. E, bir iki bir iki üç şeklinde gelecek. Türküye başlamadan önce çalışmamız gereken vuruşlar var. E, bunu iyice oturttuktan sonra türküye başlarsanız daha iyi olur. O da şu şekilde. Yapabilirseniz e, farklı bir teknik var, onu da yapabilirsiniz. Hangisi size uyarsa onunla çalışabilirsiniz. Ama biz bu türküde şu şekilde çalışacağız. Bu türküde e, süslemeler çok önemli. Süslemeleri nasıl yapacağız biraz ondan bahsedelim. Şimdi Re'deyken Mi'de süsleme yapacağız. Do'dayken Re'de süsleme yapacağız. Si'deyken S, Do'da süsleme yapacağız. La'da ise Do'da süsleme yapacağız. Birinci ölçüyü çalalım.
Ne yaptık? Birincide Ankara kalıbımız var. Do, re, re var. Sekizli notalarda süsleme yapacağımız notalar olacak. E, do'da şu şekilde bir süsleme yapacağız. Yani do'yu vurduğumuzda e, re'ye çarpıp çekeceğiz gibi. Dolayısıyla gelecek. İkinci kalıba bakalım. İkinci kalıpta re, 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 do, re, do, re. Şimdi re, re geldi. Sonra re, do çektirmesi geldi. Sonra re, do, re yine çektirmeli gelecek. Sadece çektirmeli kısmı yaparsak şöyle oluyor. Re, do, re, do, re. Bir daha re, do, re, do, re. Birleştirelim ikinci kalıbı. Re, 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 do, re, do, re. Birinci ölçüyü komple çalıyorum. Do, re, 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 do, re, do, re. İkinci ölçüyü çalalım. Ne yaptık? Do, do, do yapacağız. Do, do da yine do'yu süslüyoruz. Do, do, do. Sonra re, mi, re, mi, mi. Üst alt, üst alt geleceğiz. Yani re'yi vurduktan sonra üst alt, üst alt. Mi, re, mi, mi, re, mi, mi gelecek. Do, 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 re, mi, re, mi, mi. Bir kez daha yapıyorum. Do, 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 re, mi, re, mi, mi. Bir ve ikinci ölçüyü birleştirerek çalalım. Üçüncü ölçüyü çalalım. Birinci kalıbı çalalım. Do, do, do. Ne yaptık? Yine do'yu vururken süsleme yaptık. Do, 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 do yaptık. İkinci kalıba bakalım. Do, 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 re. Şimdi sekizli, no, sekizli notalarda süsleme yapacağız. E, ikinci kalıbın ilk iki notası on altılık do, do yaptık. Sonra do, do, re. Yani do, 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 re. Üçüncü ölçüyü komple çalalım. Do, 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 re. Bir kez daha çalıyorum. Do, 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 re. Dördüncü ölçüyü çalalım. Ne yaptık? Yine si, si, si süslemeli geliyor. Birincisi si, si, si. Sonra do, re, do, re, re. Üst alt üst alt gelecek. Do, re, do, re, re. Dördüncü ölçüyü komple çalalım. Si, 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 do, re, do, re, re. İlk dört ölçüyü birlikte çalalım. Beşinci ölçüyü çalalım. Ne yaptık? Yine si, si, si yaptık. Sonra tekrar si, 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 do. Burada yine ortadaki sekizlik si'de süslememiz var. Sadece ikinci kalıbı çalarsak si, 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 do. Bir kez daha si, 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 do. Birleştirerek çalıyorum.
Altıncı ölçüyü çalalım. Ne yaptık? La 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 geldi. La'yı do ile süslüyorduk. La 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 yaptık. Sonra si do si do la si vurduk. Do si do la üst alt üst alt geldi. Yani yedinci ölçüyü çalalım. Ne yaptık? Si do si yaptık. Sonra si la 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 si la si la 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 la. Birleştirelim. Si do si si la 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 la. Sekizinci ölçüyü çalalım. La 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 la. Ne yaptık? La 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 yaptık süslemeli. Sonra la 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 tekrar süslemeli. Yani la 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 la. Bir kez daha yapıyorum. La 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 la. Böylece saz kısmını bitirmiş oluyoruz. Baştan itibaren bir çalalım. Siz de ayrı ayrı bölümler şeklinde çalışıp daha sonra birleştirebilirsiniz. Dokuzuncu ölçü itibariyle artık söz kısmı başlıyor. Dokuzuncu ölçüyü çalalım. Evet, birinci kalıp şöyle. Do, re, re. Bir kez daha yapıyorum. Do, re, re. Sonra re'deyiz. Mi, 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 re yapacağız. Mi çarptık, mi'yi alttan aldık. Sonra üstten vurup süsledik fa'da. Sonra tekrar üst altta yaptık. Yani bir kez daha yapıyorum. Bir kez birleştirelim. Do, re, re, mi, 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 re. Bir kez daha. Do, re, re, mi, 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 re. Onuncu ölçüye bakalım. Ne yaptık? Re, re, re. Mi de süslemeli yaptık. Mi, fa, mi, fa, re. Birleştirelim. Re, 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 mi, fa, mi, fa, re. dokuz ve on numaralı ölçüyü birlikte çalalım. Do, re, re, mi, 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 re, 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 mi, fa, mi, fa, re. On birinci ölçüyü çalalım. Ne yaptık? Re'yi vurduk, süslemeli yaptık. Re, re, re. Sonra re, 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 re yaptık. Re, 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 re. Sekizlik nota, sekizlik re'lerde süsleme yapacağız. Re, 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 re. On ikinci ölçüyü çalalım. Ne yaptık? Yine do, do, do süslemeli. Do, do, do. Re, Mi, re, mi, mi. Bir daha çalalım. Do, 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 re, mi, re, mi, mi. on bir ve on iki numaralı ölçüyü birleştirerek çalıyorum. on üçüncü ölçüyü çalalım. Yine aynı kalıp do, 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 do. Ne yaptık? Do, do, do yaptık. Sonra do, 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 si yapacağız bu sefer. on dördüncü ölçüyü çalalım. Ne yaptık? Si, si, si yaptık. Sonra do, re, do, re, si. Bir kez daha si, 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 do, re, do, re, si. on üç ve on dördü birlikte çalalım. Do, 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 si, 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 do, re, do, re, si. Evet, on beşinci ölçüyü çalalım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz numaralı ölçüleri aslında daha önce çalıştık ama kısaca hatırlamış olalım. on beşinci ölçüye bakalım. Si, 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 do. on altıncı ölçü. La, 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 si, do, si, do, la. on beş ve on altıyı birlikte çalalım. on yedinci ölçüyü çalalım. on sekizinci ölçümüz la, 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 la. on yedi ve on sekizi birlikte çalalım. Söz kısmını komple çalalım.